Selam. Selamlar. Evet. Bu sesleri karşıladım. Kendim olmadı. Ses gitti mi? Gitti. Mükmemmel. Evet, bugün <clears throat> TÜRKHAVEN'la tanışın. Bunu deniyoruz. Evet. Hataları bulacağım. İstediğimi yapınca. <laughs> Arabaya bakın. Evet. Ah. Bir saniye. Abi 50 kuruş. Devran Aras gülüş şekli. Aha. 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 Dur. Dönür mü? Döner mi ki acaba? Dönmez ki. Dönmez ki bu. Cık, dönmüyor. Gerçek Burak olsa dönerdi. <laughs> Oha. Müzik için aman tanrım. Müzik için bile premium gerekiyor. Bir saniye. Of, pembe otobüs. Ay, pembe otobüsüme merhaba deyin. Evet, ne yazıyor? Iveco. Lan. A, A, A. Ay. <laughs> Evet. Ben nasıl süreceğim? Bunu mu basacağız? <laughs> Gitmiyor ki bu. Hı, gidiyor. Ay geri git. Geri git, geri git. Lan geri git manyak. Ay dur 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 dur. <laughs> Film gerçek hayatta araba sürmek daha kolay. Allah dur dur dur. Tamam tamam tamam, düz gidelim. Aha cami. Camiye gidelim. Ah, tamam hadi gidelim. Of, hadi bir abdest alalım. Abdest alamıyoruz. O yüzden bunun için tamam. Hadi bakalım camiye girelim. Of, huzura geldim. Şimdi namaz kılabiliyor muyuz burada? Kaskla girdim ama sorun olmaz değil mi? Yukarı kata çıkak.
Ama gerçekten gerçek cami çok. Aa, bizim yakında bir tane cami var. Oradaki şeylere benziyor. Avizeye benziyor. Oha! Benim hayatımda gördüğüm en iyi düzenek olabilir. Oha, şuna bakar mısınız? Mükemmel ama bu cami tutmaz ki. Neyse, Allahu Ekber diyelim. <laughs> Ne yapan kişi imanın gücünü test etmek istemiş de olabilir. Her neyse. Şimdi böyle bir marketi falan gezeceğim. Ev kurabiliyor muyuz? Kurabiliyoruz. Hadi bakalım. Ne? Murat 31 mi? What the? What? <laughs> Her neyse. Ha, tamam. Ben şu şeye basamıyorum. Evet, şurada Dürüm Yusuf mu yazıyor? Aynen öyle. Ay, Yusuf Dürüm. En son bizim mahalledeydi. Hoppa, dur ya. Heh, geldik. <laughs> Süper. <laughs> 22 model. 207 lira araba. <laughs> Toplam fiyatına para kendisi dışı. Oğlum her şey mükemmel. Aha tork. Yudum. Doğru, normalinde de var. Bu ne? Sütaş değil mi oğlum? Sütaş. <laughs> Ayran. Kola. Sucuk. Bir saniye. Sucuğu göz hakkıdır diye yemişler. <laughs> Ay ona bak. Efsane oyun. Çaykur. Ay şey bir tane oyun vardı. Akıllı çay bardağı. <laughs> Algida. Bir şey değil mi? Bu afişin olmadığı yer yok bence Türkiye'de. Çünkü hani BİM'e bakıyorum, BİM'de var. Hani fırsata bakıyorum, fırsatta var. Sonra şoka bakıyorum, orada var. Migros'a bakıyorum, yine orada da var. Mükemmel. Dondurma alabilir miyim? Aa, sucuk almışım. Çalsam mı ki? Ay lastik. Gaz. <laughs> Şimdi gözüme kestirdiğim yerlere gideceğim. Fren. Aha yaptım. Vallahi aha o hastaneye bakacağım. Ben ev kurmak istiyorum. Gidelim ev kuralım. <laughs> Bir saniye. Ben ne gördüm? <laughs> Mükemmel. Gerçekten. Oha. Burak evin kahvesi. Oha. <laughs> Bildiğin haber koymuşlar. Girmeyin evime. Vay canına.
Brookhaven'in kahvehanesi. Aha ekmek. Benim karı ekmek istedi. <laughs> Benim karı ekmek istedi. Çık. Lan. Arabam nerede? Yok evinin dolu. Benim arabam. O benim arabam değil. Başka bir araba kuracağım. Bu nasıl? İyi ya. Aynen. Bunda oha Veyşan yazısı. Ekmek yüzünden şeye basamıyorum, frene. Bas. Heh. Dedim. Bir tek ev kurak. Bitiremedim. Dur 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 dur. Dur. Ama yalnız araba kullanmak çok çıkar mı ki? Çıkmaz. Geri çık, geri çık. Oğlum geri çıksana. Oğlum gitsene geri. Çık ya. Ben gider alırım. <laughs> Aa, gelin ev soyak. Dur bir saniye. Şuradan ev eşyası alalım. Uy. Aa, namaz kılabiliyoruz ama şimdi olmaz. Bir saniye. Burada ne var? Burada bir şey yok. Clean house. Ben de ev alacağım. Ben bütün evler aynı lan. He. Bütün evler aynı. Ama ev yok. Boş ev yok. <laughs> Evleri biz alıyormuşuz. Hele Lalisa'nın evi. Kapımı kilitli, kimse girmez. Evi kilitleyemiyoruz mu? Oha mükemmel. <gasps> Ev kilitlemek için Robux istiyor. Şeytana bak sen. Bari kasa var mı? Bari kasa olsun. Bu evi ben biliyorum. Çok gıcık oluyordum ben bu eve. E bir de o evi koymuşlar. Ay. Lan. Brookhaven'ın bile koymadığı o özellik. Her neyse gidelim.
Ama kasası bile. Oo. Gönlümü aldı. Gönlümü aldı. Mükemmel. Şimdi gideceğim. Her yeri gezeceğim. Gönlümü aldı o mu benim? Bunu söyleyeyim. Şimdi çıkak. Araba bak. Adam akıllı. Bak bir şey. Bu araba mükemmel. Bin. Neyse. Lan bir saniye. Teker. Bir şey değil mi? <laughs> Hayatımda gördüğüm en saçma araba. Fren çıkıyor. Diyor. Gaz basa, gaz basa, gaz basa, baza, gaz basa, baza, gaz, bas gaza, gaz gaza. <laughs> Başıma bela almak kadar mükemmel bir işim yok benim. Aha, Aras Kargo. Aras Kargo. Ya bunda Doblo yazıyor. Ay. Uçuyor, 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 uçuyor. Yavaş aslanım. Ya aslanım yavaş. Ben buna tek yöne bassam yine yeter. Kalktım. Şu hastaneye gidecektim ben ya. Dur dur. Of, bunun da girişinde mi? Aman tanrım, çok gerçekçi ama ya. Çok gerçekçi. Dur, ameliyathaneye bakalım. Bir şey diyeyim mi? Gerçek ameliyathanelere çok benzemiş. Işığın sarı olması konusunda değil ama. Bu ne? Kalp pompalama şey mi? <laughs> Doktorlar burada üstünü giyiniyor ama. Evet, bir saniye. Ne diyor? Cumhuriyet Sağlık Bakanlığı. Bir an eğitim şey sandım. <laughs> Hadi gidelim, başka yerlere gidelim. Dur. Ne yazıyor? Antep'in hamamları. Ama aman tanrım. Bunu denemezsem kendimi affetmem asla. Antep'in hamamları. Bu ne lan? <laughs> Ne? Abi psikoloji değil mi? Bu ne? Uf, Antep'in hamamları. <laughs> Aklıma Kuzey Yıldızı'nda yıldızın şey olması. Yine hamama gitmesi geldi o anki korku. Uf. Bir şey değil mi? Brookhaven'da böyle manzara yok. Manzara değil de nasıl? Teknoloji. Aa, kıyafet de yapabiliyoruz. Oh my god. Oh my god. God. Kıyafetimi de değiştireceğim. Pantolonumu.
Evet, ben böyle mutluyum. Evet. Of, gerçekten iyi oldu ama. <laughs> Arabama bineceğim. Gezeceğim. <laughs> Ki arabama kadar koşmam. Geleneksel. Brookhaven'da otomatik biniyordun. Motorun olmasını falan mı bekliyoruz? As. Bir şey mi? Bunu yöne bassak gene gider bu. <laughs> Küçükken babam alsın diye yalvardım. Salon İpek. Evet. Buraya bakacağım. Ziraat Bankası. <laughs> Ziraat Bankası iyi, kaçıncıydı? 200. kupa. Of, bunu soyacaksın. Bunu soyacaksın aga ya. <laughs> Evet. Binelim. Abi illa ki şuna basmak zorunda mıyım ya? Gerçek hayatta kullanıyoruz arabayı. Abi gitme. Hı. Sanki gerçek hayatta araba sürüyoruz. Şu geleneğe bak. Fırıncı Recep. Git. <laughs> Girebilir miyim ben buraya? Ama neden giremiyorum ya? Ofum. Oğlum, kocaman fırında tek kruvasan mı satıyorsunuz siz? Gelene alım arabam neden alırım? Neyse artık yürüyerek gidelim. Dostlar Kıraathanesi. Aha çay. Çay vallahi çay. Bir an üzülecektim. Ama alamıyorum. Ama da veremiyorum ki. <laughs> Çay içemeyeceğim. Of kartlara bak. Aman tanrım. Oyun çok kasmaya başladı. Şimdi son bir şu parktaki eşyaları deneyeceğim. Ondan sonra görüşürüz. Çünkü yani genellikle YouTube Premium olmadığı için şey yapıyor, hata veriyor. Yükleyemiyorum. Aha aha aha. Lan kaydırağa bak. Bizim kaydırak bundan efsane. Dur bir. Yüklensin az. Kasıyor. Oyun. Oh. Oh my god.
Şu çaydanlığa bakar mısınız? Bir de şu şeye bakalım. Kaydıra. Ha, tamam sen. Arkadan bomboş bir içlik olarak gözüküyordu. Aynı karı gibi. Zıplıyor mu lan? Aa, zıplıyor. Hadi bu kasan oyunda görüşürüz diyelim. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve beğenip yorum yapmayı hiç unutmayın. Görüşürüz.